İslam dininde üç ayların önemi büyük. Her ayın önemi büyük olduğu gibi Hazreti Allah bu üç aylara özel bir imtiyaz tanımış. Bu aylarda yaptıklarınız diğer aylara nazaran daha faziletlidir demiş. Daha üstündür demiş. Bire bin ikram ederim demiş. Bu nedenle Müslümanlar bu aylara diğer aylardan daha önem verirler. Daha çok ibadetle, hayru hasenatla, güzel ahlakları celp ile geçirmeye gayret ederler. Hazreti Allah Kur'an-ı Azimüşşan'ında ayları bize şöyle bildiriyor. Birinci ay Muharrem'dir. Müslümanların yılbaşısı Muharrem'dir. Bugün yapılan yılbaşıların ne Hristiyanlıkla ne Müslümanlıkla uzaktan yakından hiçbir ilgisi yoktur. Alakası yoktur. Bu yılbaşılar uydurmadan başka bir şey değildir. Ve geçirilen durumları da görüyorsunuz. İslam'la uzaktan yakından bağdaşacak bir hali yoktur. Bu nedenle hatta bir isyan gecesidir. Şerafettin Zeynel Abidin Hazretleri bu miladi yılbaşı, yani dokuz gün önce geçirilen miladi yılbaşı için diyor ki, gökyüzündeki melekler yeryüzündeki yapılan isyana karşı feryat ederler. Tahammülleri kalmaz. Ve yeryüzünde o masiyetin kokusu melekleri taciz eder, rahatsız eder. Siz Müslümanlar o gece kabak pişirin diyor. Bu kokunun izalesi ancak kabak kokusuyla giderilir. Meleklere bir yardımcı olmuş, onları bu kerih kokudan, yeryüzündeki yapılan masiyetten meydana gelen kokudan kurtulmalarına bir nebze vesile olursunuz diyor.